bağlantıları şase bağlantı noktalarında daha önceden işlem olduğu için zaten biz zayıflama mevcuttu. Yani normalde biz çok ciddi hızlarda bir kaza yapmadık. 70 kilometre hızla bir kaza meydana geldi. Aracın daha öncesinde hasar olduğu için zayıftı. Ufak bir hasarla durum bu şekilde meydana geldi. Ön şase kısımlarında kopurtulmuş araç. Bu şekilde şükürler olsun bizde bir şey yok. Yani e, aracımız bize alt difüzörün düşme şikayetiyle geldi. Aynı zamanda aracda e, rüzgar sesi vardı. Müşterimizin difüzörünü montajını yaptıktan sonra test sürüşüne çıkmamız gerekiyordu rüzgar sesini duymak için. Çünkü e, bu araçlarda cam çerçevesi yoktur. Onun için e, rüzgarı duyduktan sonra ona göre bir ayar işlemi yapıyoruz. Teste çıktık. Dönüş esnasında e, Mimar Sinan Batıköy mevkiinde normalde E5'te 80 km hızla giderken birden gaza yüklememize yerde bir kayganlaşma vardı. Sıvı vardı yerde. Hakimiyetimizi kaybederek e, üst geçit direğine çarparak kaza meydana geldi. E, müşterimizin mağduriyetini gideriyoruz. Aracın piyasa değeri 15 milyon. Bu konuda arazinin zaten kaskosu yok. Onun için haliyle biz üstleneceğiz. Müşterimize herhangi bir şekilde mağdur etmeyeceğiz. Onu karşılayacak kapasiteye sahibiz elhamdülillah. Canımızda bir şey yok. Durum bu şekilde. Şunu da belirtmek istiyorum. Sosyal medyada çok bilgi kirliliği var. Bu normalde rutin olan şeyler. Biz sürekli sosyal medyadan da bizi takip edip bakabilirsiniz. Biz üst segment araçlarla çalışıyoruz. Müşterilerimizin isteği doğrultusunda bu tür testlere çıkılıyor. Test sürecini yaptıktan sonra zaten tespit yapıp onarım aşamasına geçebiliyoruz. Abi iki ne yapıyor?